Bir şeyler bir şeyler. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Bir şeyler bir şeyler. Oyuna bir anda girdim. YouTube merhaba. Çok hızlı bir şekilde oyuna girdik. Korku yayında sahura kadar korku gecesi. I gonna go start. Başlamam gerekiyor. It was middle summer. Yazın middle ne bileyim anlamadım. My parents hot left. Bilmem weekend work. Çalışma trip mi bir şeyler diyor. I sleep and tamam. Değil. Uyumak için iyi bir gün değil tarzı bir şey bir şey diyor. Ne diyorsunuz oğlum İngilizce'de bilmiyorum ki ama. Türkçe yok mu lan bu oyunda? Ananı avradını. Ne diyor? Annen yazdı. Where are you? Why? Ay, ananı avradını kulağım gitti. Pizza. Baban geri döndü. Sus. Get up. Oyunda E S C niye buna yarıyor? E S C'ye basınca ben buna gidebiliyorum. Niye? YouTube merhaba. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir anda oyuna girmiş olduk. Yani kıl mı bir şeyler bir şeyler. Bunlar mesajlar. My parents bu gece değil arkadaşlar. Yok biliyorum. Okay. Call Joss'u ara diyor işte. I can't promise to the falan filan bir şeyler bir şeyler. İngilizce de bilmiyorsun ama bu yatak. Uyuyabiliyorum yatakta. Ya da yatağa yatabiliyorum. Şu an biri mi geldi eve? Vallahi biri geldi gibi oldu ha. Bu benim ayak sesim mi? Bu ne ya? Neredeyim ya? Bak biri yürüyor şurada ha. Anlamsız yürüme. Benim evimde yürüme. Tamam, bu benim sesim. Benim evimde yürümeyi bırak. O neymiş?
Hmm.
I did homework, homework ödevlerimi yap. Waking up. Uyandıktan sonra after right. Yani uyandıktan sonra yapabilirim diyor. Oğlum birileri koşmasın bak.
Ha.
Kalk uyanmanı. Ee sen kimsin kanka? Okey. Ay, ana üç tane mesaj bir anda niye atıyorsun? Bu ne ya? Ana ya. Yazma ana bana.
Ya uyandıktan sonra hazır ol hazır ol işte yarın marın bir şeyler diyor. Anladınız. Çevirirsiniz onu. Ben anlıyorum da çeviremiyorum. Tarzı bir şey diyebiliriz. İngilizcem. Alo. Statik baş. Sen kimsin? Kim lan o? Amına. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Hayırdır lan? Bir daha sakın buraya gelmiyorsunuz ha. Çıktım ki. Eve girmem olur biter arkadaşlar. Ne olacak sanki ya? Aman. Eve girmeyiz olur biter. Şurada otur bakayım. Ha? Oğlum bak şurada kim varsa onun ben kapıyı kapatmayacağım. Lanet olsun öyle televizyona. Lanet olsun öyle televizyona. Hiç anlamadım bir şey şu anda yaşadıklarım. Bura arka bahçem. Tamam, arka bahçemden çıktım. Ben arabama binmek istiyorum. Ha, ben arka bahçeme madem gelebiliyorum. Allah Allah. Kimsin kanka sen ya? Ne, ne var ya? Ne istiyorsun benden ya? Ya sabır amına koyayım ya sabır. Bütün kapılar açık evde geziyorum. Farkındasınız değil mi? Ha, böyle bir etkileşim var. Oğlum kapıları kapat o zaman. Ananı avradını. Madem öyle bir şey var, bu kapıların açık olması hiç mantıklı değil. Dışarıyı madem incelemem gerekiyor. Bana anam ne yazdı?
Tamam, yemeğimizi yaptık. Tamam, televizyon karnı, watch T V. Televizyon izlerken mi yiyeceğim acaba? Of. Hiç sevmem korku oyunlarını ya. Ananı avradım. Tamam, televizyon izlerken. Oğlum bunda öyle bir saçma müzikleri var ki ben iğreniyorum şu an bu oyundan ya. Hiç sevmem korku oyunu oynamayı, biliyor musunuz arkadaşlar? Ciddi manada. En sevmediğim şey korku oyunu oynamak olabilir ya. Ne yapmam gerekiyor onu da bilmiyorum ki. Tamam. Kapımı kapattım, yatağıma yattım. Evet again. E kanka biz ne yapıyoruz ya? Ben yemeği anlamadım ki. Şu an hiçbir şey yapamadım, anlamadım. Geziyorum. Boş boş yürüyorum sadece. Yürüme simülasyon olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Yani sadece yürüdüğüm bir oyun şu anda. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece yürüyoruz. Yürüme.
Yani kanka ben ne yapacağım bu evde ya? Görevim mi var benim? Ne var? Ne yapmam gerekiyor? Check the fridge. Ne demek bu kanka? Mesela ne anlatıyorsun abla? Anlamadım. İngilizce cahil olmak kötü bir şey. Yapacak bir şey yok. Tamam, chatleri oku diyor işte, okuduk. Tamam işte ya, lazanya yaptım ye işte, sipariş sipariş verme diyor. Okey. Lazanya yedim. Sipariş de vermedim ama. Ne diyor amanın? Closet closet diyor ya. I saw it bir şeyler bir şeyler. Yeniden mi yatayım ne abi? Lazanya yiyebiliyor mu mesela sağlıklı? Yemeği televizyon izlerken yemeği severim diyor. Tamam. Televizyon izlerken yemek yemeyi seviyorsun da kanka. Tamam ha, şimdi anladım. Gördünüz değil mi siz de biri yukarı çıktı. Beni sal, ben gitmek istiyorum kanka. Biri yukarı çıktı ama ya. Ben istemiyorum ben yukarı çıkmak falan. Oğlum hala yemek yiyor pezevenge bak.
Ben mi yemek yiyorum sürekli şu an? Başkası mı yemek? Benim bütün yemeği yemem mi gerekiyordu? Hadi bütün yemeği yiyelim. Ne yapayım şu an anlamadım ki. Yapacak bir şey yok kanka. Bütün yemeği bitirmem lazım herhalde anladığım kadarıyla. Tamam anladım. Bug'a girmiş. Biz yemek sesini boşu boşuna dinledik üç saat. Masondan, masonlardan mesaj geldi. Anasını satayım. Masonlardan mesaj geldi bize arkadaşlar. Anneni ara. Call mom. Anne beni ara. Lütfen ara ana. Ana beni lütfen ara ana. Ana. Ana lütfen beni ara. Anne beni ara. Ses yapmayın lan. Anne beni, beni ara. Bu ne demek istiyorsun? Mayal'ın yanına gelmelisin. İptal etmemiz gerekecek dostum. Bir şey oldu. Beni ara, Josh'u ara falan işte. Annem babam gece dışarıdalar, bize gelmek ister misin? Gelmemiş pezevenk. Niye gelmiyorsun bana? Ya yavşaksın sen ya. Zeka yarın işte tomorrow görüşürüz falan filan. Yani ben götünün... O yukarı kim çıktı? Ben arkadaş ben onu görmek istemiyorum ya. Neyse göreceğiz artık, yapacak bir şey yok. Yani tomorrow yarın görüşürüz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayat müşterak. Hayat sıkıntı. Bunu durun bir saniye. Bir şey yapmam lazım, onu yapıyorum. Hayat sıkıntı arkadaşlar. Allah sıkıntı. Ben var ya aklım aklım götüm başım her yerim gitti yani. Kanka şuraya bir dakika.
Gel şuna. Buraya niye gitti hiç de bilmiyorum da. Hah. Tamam. Bu yavşak şimdi nereye gitti acaba? I am sorry. Yarın görüşürüz. Males Gotasi. Yarın görüşürüz. Tamam, I am sorry işte gelemedim. Tamam bir şey çıktı. Yatağa git yat diyor bana. Ben yatağa gidip yatacağım. Sıkıntı yok. Geldim yattım. Önce ödevlerini yapmam lazım. Tamam, yap ödevlerini. Tamam kanka, yap ödevleri. Yemeğimizi yedik, ödevlerimizi yaptık. on iki otuz sekiz uyan. Homework, homework ödevlerimi yaptım. Hoş. Geç oldu artık. Falan filan işte ya. Yarın devam ederim. Ana? Ana? Ne demek istiyorsun ana? Don't stay up to. Kalkma diyor, bir şey yapma diyor. Çocuklar çok geç saatlere kadar kalmayın. Bu sefer Bayan Paula'dan haber alamam herhalde. Buna ne demişiz? Bu tren kimyadan sonra tekrar yatağa gideceğim. Ne diyor bu? İptal etmemiz gerekecek dostum. Üzgünüm Melis, yarın görüşmek üzere. Kimyayı unutma. Tamam, sıkıntı yok Melis falan. O bu şu. Halledilir şeyler bunlar. Yat uyu hadi pezevenk. Bir şey olmaz, uyuyalım. Uyumaktan sıkıntı olmaz arkadaşlar. Gece bir on altı. Su mu içmem lazım? Senin ben gö- Anlamadım ki şu an ben ne oluyor ya. Niye bu kadar heyecan müzik girdi?
Sinyal yok. Olmayabilir. Tamam yok. Abi çatıya mı çıkayım? Ne istiyorsun? Yoksa yok. Ne yapayım? Ben su içip yatmaya gidiyorum. Bana ne yapayım? Şu an niye kalp atışı duyuyorum ben ya? Ben niye kalp atışı duyuyorum mesela yani? Korkulacak bir şey yok abi ya. Ama televizyon sinyali gitmiş altı üstü. Normal şeyler. Yapılan, yaşanacak şeyler. Su iç dedi bana. Yani suyumu içtim. Yatağıma gittim. Kapıdaki kim mi? Kim o? Ana madem buradasın kapıdaki kim? Oğlum kim lan o kapıdaki? Bak oğlum bak, ana madem kapıdasın. Madem kapıma geldin. Kapıda mil falan yok ana. O mil falan değil yani, haberin olsun. Kim o orospu çocuğu? Bilmiyorum ana ya. Kimse kim. Hayat. Bana ne amına. Hayatın altına giriyorum artık. <gasps> Hay ananı avradını. Yatak altına girme başladı. Ya, am- Dolaba falan giremiyoruz mu ya? Sadece yatağa mı giremiyoruz? Ha, kapı. Kim lan o? Ya kimse kim aman ya. Sen peki niye karşıdan beni çekiyorsun da yanıma gelmiyorsun? Bana bunu bir açıklar mısın ana? Hemen odana git diyorsun. Ne diyorsun? Pencere içeri gizlice girdiğini söyledi. Paolo beni gönderdi. Polis çağırıyor. Siz çocuklar hemen kapıyı kilitleyip odanıza saklanın. Ne yaparsanız yapın kapıyı açmayın. Allah bu.
Tamam ana, ben yatarım burada. Sıkıntı yok. Madem öyle istediniz benden. Madem bana öyle yani sıkıntı yok, ben beklerim yatağın altında. Hiç problem değil. Yani ben burada beklerim. Dışarıdaki şimdi polis mi suçlu mu ben anlamadım. Şimdi kim bu? Hem camım kırıldı hem kapım çaldı. Beklerim. Bekleyelim arkadaşlar, ne olacak yani? Ne olacaksa olsun. Paula at the door. Do your Miss Paula at the door. Mommy so sorry. Honey tatlı. Özür dilerim tatlım. Yarın görüşürüz diyor. Anladığım kadarıyla. Anladığım kadarıyla öyle diyorsun. Ana, anacığım bir sıkıntı var sende. Yani, yani üf, korkanın çocuğu mu olacak sanki, ne olacak ya? Anam bana mesela. Arkadaşlar şu an var ya harbiden çok sıkıntıdayım. Yani korku oyunu oynamayı sevmiyorum ya. Ananı atanı var ya senin ananı tişört. Bu muydu oyun? Ne oldu şimdi? O ananı avradını s**eyim. Bu çocuğu aklım gitti. Hmm. Ne yaşadım oğlum ben ya? Ne oldu şimdi? Ben niye kap... He? Babacım bir saniye. Oyun bu mu yani?
Babacım ne oldu ya? Hatta dur şöyle yapayım. Ananı atanı satayım. Ne oldu? Aklım gitti. Neydi lan bu? Amına kodumun oyunu. Oyunun adı neydi ya? Fears to Fathom, Fears to Fathom Home. Ben bitirememişim oyunu arkadaşlar anladığım kadarıyla. Kardeşim oyunun sonunda da şey oluyor. Yatağın altında belli bir süre bekleyince adam polislerin sesini duyup kaçıp gidiyormuş. Arkadaşlar yani çok büyük bir fark değilmiş. Yani bitiremedim değil aslında. Oyunu bitirmişiz. Sadece adama yakalandım ama yakalanmama mantığı da yatağın altına girip beklemem gerekiyormuş. Yani çok da büyük bir mantık çerçevesinde değil ama uf, ensemden bir soğukluk hissettim. YouTube vallahi kısa ve öz bir korku oyunuydu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi kanala unutmayın. Ensemden yine soğukluk hissetmeye başladım. Hiç sevmedim oyunu. Sevmiyorum. Korku oyunu sevmiyorum abi ya. Bana göre değil. Ama güzeldi, iyi, temiz bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunun sonunda dediğim gibi şey yapmakmış yani. Nasıl denir? Sadece yapmam gereken oyunun sonunda yatağın altında daha uzun süre beklemek. Ben girdim bekledim ya, daha uzun süre beklemem gerekiyormuş. Polisler gelip böyle sirenler daha çok arttığı zaman adam gidiyormuş. Çok da büyük bir sonu yokmuş yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.